Merhaba, ben Ayşegül Günay. Bir Şansım Olsa programının sunucusuyum. Programımıza Selim Bey ve Aysena Hanım başvurdu. Hoş geldiniz, nasılsınız?
Hoş bulduk. Teşekkürler sizi sormalı.
Merhabalar, hoş bulduk. Siz nasılsınız?
Çok teşekkür ederim, ben de iyiyim. Çok da güzel bir yavru oturuyor burada. İsmi ne?
Cihangir.
Cihangir. Nasılsın Cihangir?
İyiyim. Siz nasılsınız?
Ah o ağzı yerim, ben de iyiyim. Çok teşekkür ederim. Çok güzel gözlerin var biliyorsun değil mi? Biliyor musun?
Teşekkür ederim.
Ha? <laughs> Teşekkür ederim. Çok tatlı ya maşallah. Biz şimdi kaç yaşındasın Cihangir?
7,5.
7,5, yerim seni. Peki bir şey söyleyeceğim. Burada çok tatlı ablalar, abiler var biliyor musun? Onların yanına gitsen, desen ki yani canım gofret istiyor, canım çikolata istiyor falan desen alırlar mı acaba sana? Alırlar mı?
Bence alırlar.
Hadi bir dene bakalım. Git bakalım bir alacaklar mı sana? Hadi gel.
Hadi bakalım.
Gel. Şu güzel gözlü size emanet, tamam. <laughs> Şimdi çok şey bir mesele anladığım kadarıyla çocuğun yanında konuşmak istemedim.
Evet, tatsız bir mesele.
Cihangir'in yanında açıkçası.
En güzeli. Hı hı.
Programımıza başvurdunuz. Neden, kimden bir şans istiyorsunuz? Anlatın bir de seyircilerimiz duysun.
Biz Tarık Bey'den şans istiyoruz açıkçası. Onu da şöyle açayım. Biz bundan yaklaşık 6 ay önce kadar arabamızı satmaya karar verdik. Bir ev alabilmek için. Sonuçta kiradayız ve günümüzde kirada oturmak gerçekten külfetli bir olay.
Zor da iyi de bir araba satıp da
Kredi çekecektik üstüne.
hani üstüne koyacağınız her şeyi satıp savalım ev alalım dediniz.
Tabii kredimiz hazır. Yani öyle bir şey ki Ayşe Hanım, Ayşegül Hanım, kredimiz hazır, evimiz hazır.
Ama arabamız,
Orada da emlakçıyla, yani bir tek arabayı satmamız gerekiyor.
O arabanın hani şeyiyle de arabanın parasını da ekleyeceksiniz eve,
peşinatımız var.
Tabii ki peşinat yapacağız.
olacak eviniz. Anladım. Tamam.
Kredimiz de çıktı zaten. Her şey hazır, evimiz de hazır. Buna istinaden 6 ay önce kadar internetten satılması için ilan verdik. 210 bin liraya.
Herkes gibi.
Herkes gibi. Hatta bir 10 gün, 20 gün kadar kaldı. Çok fazla arayan olmayınca eşime dedim ki hani fiyatı düşürelim.
Hı hı.
Eşim 205 bin liraya
Yani
Ha satılmıyor diye satılsın.
düşürdü. Evet, 2005 bin liraya düşürdü.
ve emlakçılar da arayınca bulduğunuz eve sürekli işte müşteri çıkıyor, ne yaptınız? Bir de onun acelesi var, iki ayağımız bir pabuca girdi.
Ha evi kaçıracağız dediniz.
Ben de biraz ısrar ettim açıkçası benim de.
Düşürdünüz fiyatı.
Tabii hatta bir münakaşa geçti hani ben kızdım. Neden 200 bin lira yapmıyorsun, bir an önce satılsın. Hani çünkü gerçekten evi kaçırmak istemiyorum. Gerçekten çok güzel bir yerden bulduk. Çocuğumun okuluna yakın, anneme yakın. Bu süreçte ben de işe gireceğim, çalışacağım gibi gibi şeyler vardı. Eşim dedi ki hani 205 bin lira koyayım, hani 5 bin lira pazarlık payımız olsun deyince
Evet.
En azından bize faydası var.
biz
Ne kadar yükseğe satsak o şekilde.
onda kanaat kıldık zaten. Ve buna istinaden bizi internetten numaramızı alan bir insan Zafer adında astsubay olduğunu söyleyen biri bizi aradı. <clears throat> Arabamıza talip olduğunu söyledi ve biz çok sevindik gerçekten. Çünkü dediğim gibi her şey hazır. Evimizi alacağız ve kiradan kurtulacağız. Yani ki günümüzde de bu gerçekten insanlar için çok büyük bir mutluluk aslında.
Yani.
Bir anda evi kaçırmamanın telaşı var.
Fakat biz Ayşegül Hanım dolandırıldık.
Tabii. Nasıl?
Arabamızı da kaybettik.
Ne yazık ki.
Biz paramızı da alamadık. Bizimle beraber dolandırılan bir insan daha var, Tarık Bey. Kendisi otogalerici.
Ve biz üste borçlandık. Bankadan çektiğimiz krediyi geri versek bile faizi.
Durun durun da. Çok dağıldı şimdi. Tarık kim?
Şöyle söyleyeyim, orayı ben size daha sonra anlatayım. Tarık Bey, en başta niye geldiğimizi açıklayayım ben size.
Nasıl dolandırıldınız ya?
Biz aslında buraya gelme sebebimiz
Tarık Bey'in sizin alacağınız evle ne ilgisi var? Ha?
Tarık Bey'den biz özür dilemek istiyoruz.
Neden? Tarık Bey kim?
Çünkü Tarık Bey otogalerici ve bizimle beraber o da dolandırıldı. Fakat eşim biz dolandırıldıktan sonra bir anlık öfkeyle
Arabayı onun otogalerisin değil mi?
bu arayan insan Zafer Bey, Tarık Bey'i bize kuzenim diye tanıttı. Yani Tarık Bey'i de işin içerisine soktu. Aslında hem biz dolandırıldık hem Tarık Bey dolandırıldı.
Aa, karışık bir iş bu.
Tabii.
Dur bakayım.
Bu arada eşim Tarık Bey'le de bir münakaşaya girince biz mahkemelik olduk.
Ya Ayşegül Hanım, hani öyle bir şey ki dolandırılıyorsun ve muhatap olduğun tek insan Tarık Bey olduğu için beni dolandıranın o olduğunu düşündüm. Hani o an tamamen istem dışı.
Şimdi anladım. Şimdi biraz karışık geldi size de yani ama şimdi inşallah bize daha az çok kabataslak anladık ama şimdi
Biz açıkçası buraya özür dilemek için geldik.
anladım. Şimdi mevzuyu bir daha baştan bir anlatın. Arabanızı satmaya karar verdiniz ama dolandırıldınız.
Evet.
Nasıl başladı bu? O telefondan başlayalım. Neydi ismi?
Zafer.
Zafer Bey.
Zafer Beyliği batsın. Eğer gerçekten sizi dolandırdıysa Zafer'in telefonuyla başlayalım. Sizi biri aradı. Arabanız satışa çıktı. Oraya kadar tamamız.
Ayşegül Hanım İlanda görmüş arabayı.
Ha.
2-3 gün sürekli telefonda konuştuk. Arabanın eksper raporlarını vesaire gönderdim. Tamam dedi, pazarlıkla 200 bin anlaştık. Yani ilk defa bir dolandırıcıyla pazarlık yaptım. Ben de şaşkınım. Ve benden ricada bulundu, hani arabayı bana söz verdin, ilandan kaldır. Yalnız dedi, ben görev yaptığım yerde çıkamıyorum karargâhtan.
Hı hı.
Tarık babamın kuzeni.
Astsubay olduğunu
Evet.
TSK mensubu olduğunu, Edirne'de görev yaptığını söyledi.
söylemişti size değil mi?
Zaten bize de bu güven verdi açıkçası.
Ben dedi görevim...
Zaten hep böyle olmuyor mu? Askerim diye, polisim diye arıyorlar. İnsanları her türlü dolandırıyorlar.
Maalesef.
Yani hakikaten nasıl bir devire geldik, nasıl bir şeyde yaşıyoruz bilmiyorum. Pardon.
Zaten bizdeki en büyük handikapı oldu.
Sonra ha.
Bana astsubay kimliğini fotoğrafını atması. Yani
Sahte kimlikler falan yani.
Bunu da hani biz istediğimiz için değil açıkçası.
TSK'da bunu
Bir gün telefon atıyor, ya ben sana mı attım? Yanlışlık oldu. Hani gör diye.
hani birebir göstermek için yanlışlıkla oldu.
Öyle güven verdi bize.
Ay çok profesyonel.
Tabii yani o gerçekten kesinlikle.
Sonra siz bu güvenle para mı gönderdiniz?
Ben galeriye gittim, arabayı gösterdim. Tarık Bey tamam dedi.
Ha siz evet onu da anlatın ama şimdi. Sonra size dedi ki ben kendim gelemiyorum, kuzenim var.
Evet.
Kuzenim Tarık. Gerçekten kuzeni miymiş Tarık Bey?
Hayır.
O da yalan.
O
O da mağdur.
Ay dur, bu ne mesnetsiz bir yalanmış.
da yalan. Hatta şöyle söyleyeyim, Tarık Bey de bizi kuzen biliyor aslında.
Tarık Bey de mağdur.
Ay dur anlatın. Şimdi anlatın diye ben de bakar mısın?
Gerçekten.
Yani hakikaten şey oldum, dedektif gibi çözmeye çalışıyoruz değil mi?
<laughs> Hı hı.
Olayı kimdi? Şimdi sonra siz de dediniz ki ha, tamam bu adam gelemiyor, biz kuzenine Tarık Bey'e gidelim.
Evet.
Gittiniz Tarık Bey'e.
Tarık Bey baktı arabanın her yerine.
Ama ne deyip gittiniz Tarık Bey'e? Biz kimiz? Bizi işte sizin kuzeniniz gönder.
O da bizi Zafer Bey'in kuzeni ve arabayı satmaya çalışıyoruz.
Ha birbirinizle hiç bunu sorgulamadınız yani siz.
Evet.
Merhaba ben şu, ben şu. Aa.
Bir de şöyle bir...
Hani onun kuzeni misin, siz onun kuzeni misiniz muhabbeti olma.
Tabii bir de şöyle bir konu oldu aslında.
Doğal olarak.
Pardon. Bir de şöyle bir konu oldu aslında. Belki orada bir para muhabbeti yapılırdı ama Zafer Bey eşime telefonla babasıyla ve kuzeniyle arasında bir husumet olduğunu, babasının itiraz edeceğini ve bizim arabayı 150 bin liraya sattığımızı söylememizi istedi. 50 bin lirasını o bize sözlü sonradan havale yapacaktı. Gittiğinizde paradan bahsetmeyin diye bir konuşmaya geçmiş. Eşim de buna istinaden gidiyor. Sadece arabayı gösteriyor.
Aslında eşim beni orada uyardı.
Paradan bahsetmiyor.
Hani bu işte bir iş mi var? Neden babasından böyle bir şey saklasın? Ben de dedim ki biz alacağımız paraya bakalım.
Dedim.
Sonuçta biz gene arabamızın kendi değerini alıyoruz.
Siz bir an evvel ev alma derdindesiniz.
Tabii ki onun derdindeyiz. Bir tane evladımız var. Kiradan kurtulmanın peşindeyiz.
Ay ah ah ah.
Maalesef.